Herkese selamlar. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir canlı ile başlangıcı ile karşınızdayım. Bu bölümde kıymalı pidenin yapıldığının şeyi bu. Yani salatalıkta benzerlen bir ayran var. Evet, menü kuvvetli. Güzel. Dedim bu arada kavanoz yetmez bana. O yüzden içeriden ayranımızı aldım geldim. Çok cezbedici. Uy, çok iyi, çok çok. Evet. Ayranımızı içelim. Göresin. Yeah, bu güzel. Önce şu pidenin tadına bakalım ha. Size kaç gündür yakından göstermek istiyorum. Şöyle bir iyice ketçap mayonezi sosu falan görün. Hani bir baş yapıp falan e, ustalara yapıp iş yapıyorsunuz bak onu yüzden. Şöyle bak şimdi. Pideleri görüyor musun? Tane tane. Görüyor musun pideleri? E, e, sıcak parlak. Bak. Bak. İçi diri değil. Pamuk gibi. Tuzu yerinde. Bak şimdi bak. Of of. Şunu görüyor musun? Kıymaları görüyor musun? Pideleri görüyor musun? Of. Çok iyi çok. Çok başarılı. Hemen bir em, abone aboneye basarsınız çok çok mutlu olurum. Evet. Başlıyor artık. Hadi bak. Önce pide. Hmm. Süper ya. Bak. Bak. Ya bu konserve pidenin içine de şey oluyor ya. Ne alakanın koç hanımdan mega bir şey oluyor dış kılıfından. Arada bir imkansız nasıl çıkıyor? Olsun. Bak. Bak şimdi bak yere dökecek bak. Bak bak. Bak görüyor musun bak tane tane bak. <laughs> Wow. Hmm. Wow. Ay. Şimdi bir de sana tadına bakalım. Hmm. Tadı nasıl biliyor musun?
Baharatlı karaktersinde tam dibine geldiği zaman o toz, o içindeki şey var ya, seni cezbeder. Avuç avuç yesin gelir ya. Bunun bir lezzeti var içinde. Bu böyle baharatlı Doritos cipsinin lezzeti var. Bu böyle mantarın mayboşluğu, çok hafif ekşimtırak tadı var. Soğanın o yumuşaklığı böyle acılı. Tarif edilecek bir şey değil mi? Anladın mı böyle arkadaşlar? Çok güzel. Hmm. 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 Kıymalı. Hmm. Karabiber, e, yağının tadı. Of. Buram buram kırmızı acı kokusu. Çok güzel. Of. Hayatımda bundan daha iyi bir şey yemedim. Met. Yemin ediyorum. Çok benzerdi. Bu hayatımın en yediği en güzel şeyi. Ben bundan hiçbir şey yemedim ya. Bundan hiçbir şey yemedim. Bak Dilovası'na geçiyorum. Yemedim lahana dolma, yaprak sarma. Hiçbir ev yemeğe kalmadı. Bak ne lahmacun ne başka bir şey. Hiçbir, bu, bu, bu başka sezon. Bu açmışım ben. Of of. Kartla alsan satın alamazsın şunu, yemin ediyorum bak. Çünkü bu kadar kaliteli içerik üretmiyorlar. İlla ki yapacak işçiler vardır ama. Hmm. Kıymalının bütün sinirlerimi temizledim. Bütün yağlarını temizledim. Sadece kıyma. Büyük büyük doğradım. Hafiften suyunu çektiğin zaman o sebzenin içine pişti biraz. Tamamıyla sarmadı suyunu. Tamamıyla kurumadı kıymalı.
Yani o sebzelerin içinde sebebimden baharat çıktı. Baharatlar. Gömüyorum. Böyle hissediyorum. Bir de bak başka güzel olmuş. Yemin ederim bak. elli yıldır evde yemek yapan en evladının hepsini taş çekerim. Şunu yemin ederim. Bu, bunu koyayım. Kendi yaptıklarının isyasını bunu yemin ediyorum bak. Ah! Daha fazla yemek için yanaştım. <laughs> Gücü hissediyorum. Sıcak gibi. Hmm, vuracağım tabii. Bak. Kenarında hemen abone. Ha, şimdi.
Hmm. He, abone değilsiniz ama abone olursanız beğeniye basarsanız olur mu? Arkadaşlar burada bir yere gitmiyorum ananı sikeyim. Sakin ol, video sonunda. Aa! Ay. Ne yapıyorsunuz chat? Oğlum erkek adamsın lan, küküleyeceksin tabağını sikeyim. Öyle bir şans, şans olsa. Şimdi buradan bir yere gelmek istiyorum. He? Top top. Isırayım senin onu. Hmm, bari. İlla ki seviye uzlaşacak işler vardır ama. Tamam. Hepsini yutarım ha ha ha. Allah senin belanı versin. Midem bulandı, Allah seni kahretmesin. Başlamadım. Yiyorum Allah'ını. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ekber. Bye bye. Görüşürüz.